Selamünaleyküm. Bu kısa videomuzun konusu burçlar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, yıldızlardan bir ilim alan kimse sihirden bir bölüm öğrenmiş olur. Yıldızlardan aldığı bilgiler arttıkça büyücülükle olan alakası, ilgisi de artmış olur. Benden sonra ümmetim için iki hasletten korkarım. Birincisi kaderi yalanlamak, ikincisi burçlara inanmak. Ümmetim için korktuğum şey burçları doğrulamaları ve kaderi yalanlamalarıdır. Yıldızlar ne bir kimsenin ölümü için ne de hayatı için kayar. Lakin Rabbimiz Tebarek ve Teala bir şey takdir buyurduğu zaman arşı taşıyan melekler onu tesbih ederler. Arkasından onlardan sonra gelen gök ehli onları Allah'a tesbih eder. Ta ki tesbih şu alt semanın sakinlerine ulaşır. Sonra arşı taşıyanların arkasından gelenler arşı taşıyanlara şöyle derler: Rabbimiz ne buyurdu? Onlar da ne buyurduğunu kendilerine haber verirler. Böylece gökyüzünün sakinleri birbirleriyle haberleşirler. Nihayet haber şu alt kat semaya ulaşır. Ve bazı cinler bu haberlerden bazı şeyleri işiterek onları kapıp yeryüzündeki büyücü dostlarına aktarmak istediklerinde işte bu kayan yıldızlarla taşlanırlar ve cezalandırılırlar ve öldürülürler. Sadece onlardan, sadece onlardan bazıları kaptıkları haberleri yeryüzündeki büyücülere ve cincilere getirerek bir de onun üzerine ondan dokuzunu katarak yalan üstüne yalan ekleyerek onlara ulaştırırlar. Yine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Rabbimizin ne dilediğini biliyor musunuz? O şöyle diledi: Kullarımdan bazıları mümin olarak bazıları da kafir olarak sabahladı. Her kim Allah'ın fazlı ve rahmetiyle bize nimetler ulaştı, bize rızıklar indi ve yağmur indirildi derse o bana iman etmiş ve yıldızları inkar etmiş olarak sabahlamıştır. Her kim de falanca falanca yıldız ve burç zamanında ve sayesinde üzerimize rızıklar geldi, rızkımız daraldı, bizim üzerimize yağmur indirdi derse bu kişi de yıldızlara iman etmiş ve beni inkar etmiş demektir. İşte bu ve bunun gibi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bize gelen haberlerden dolayı ey insanlar, burçları inkar edin. Sakın burçlara inanmayın. Kendinize fal açtırmayın, burçları okumayın. Aksi takdirde Rabbinize küfretmiş ve onu inkar etmiş olursunuz. En iyisini alim ve hakim Allah subhanahu bilir.